Ölmeliyiz. Fakat doğru zamanda. Ölüm kişi hayatını tamamladıktan sonra korkunçluğunu yitirir. Hayatını tamamladın mı?
Büyük bir kısmını başardım.
Fakat hayatını yaşadın mı? Ya da onun tarafından yaşatıldın mı? Hayatının dışında hiç yaşamadığın bir hayat için acı çekiyorsun. Öyle değil mi?
Hayatımı değiştiremem. Ailem, hastalarım, öğrencilerim var. Çok geç.
Sana nasıl farklı yaşayacağını söyleyemem. Söylersem yine başkalarının tasarladığı bir hayatı yaşıyor olursun. Belki sana bir hediye vermeliyim. Bir düşünce ya sana gelip de bir şeytan şu